Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün akrilik boyalarla boya yapıyorum. İlk önce şöyle bir set almıştım geçen sene ve bir tane tuvalim var. İki tane de fırçam var. Hatta üç tane fırçam var. Daha demin şu dolabımı boyadım. Onu şu köşelerden yüklerim büyük ihtimalle. Oraları da izlersiniz. Dolaplarımın hepsini kendim boyadım. Önce kaktüsümüzü çiziyoruz. Pek anlamıyorum. Şimdiden söylüyorum. Bir tane YouTube kanalında görmüştüm. Çok güzel yapıyordu. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Onu da altlara falan koyabilirim. İlk defa yapacağım için bilmiyorum nasıl başlayacağımı. Görmüş olduğunuz tuvale kaktüs çizeceğim. İlk önce mavi boyayla sarı boyayı karıştırıyoruz. Ben karıştırdım ve şöyle bir ortadaki gibi bir yeşil elde ettim. Şimdi çizimim biraz kötü oldu. O yüzden dedim ki yeşille kendim yine ona bir ayar sağlarım diye düşünüyorum. O yüzden şöyle devam ediyorum. Görünüyor mu orada? Şöyle devam ediyorum boyamaya. Birazcık bunu kurutma makinesiyle kurutacağım. Kuruttuktan sonra devam edeceğim. Bu yeşili birazcık açacağız ve gölgeler vermeye başlayacağız. Açık renkli gölgelerimizle başlıyoruz. Evet. Şimdi şu ortadan başlıyoruz.
Şimdi böyle gölgeler verdik. Görünüyor mu oradan? Şimdi gölgelerimizi siyahla koyultacağız. Şu kenarları biraz siyahla gölgelendireceğim. Yine aynı şekilde. Şuraları da az bir şey gölgelendireceğim. Sanki güneş vuruyor da gölge yapmış gibi bir izlenim vereceğiz. Şimdi şuradaki yaptığım açık gölgelerin arkasına da aynı şekilde yapacağız. Şimdi beyazdan alacağız. Şöyle ekliyoruz. Tabii bu biraz yeşil oldu. Beyaz bayağı beyaz oldu çünkü. Biraz şuraları kötü oldu da yani o kadar da idare eder ilk deneme. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu e, tablonun devamında ne yaparım bilmiyorum.